Kişiye özel medikal peruklar, kişinin kafa kalıbını alarak, profesyonellerce kafa kalıbını alarak o kalıba göre birebir yapılmasıyla meydana gelir. Bu peruklar elastiki şablonlara sahip ve ense kısmında ayar yerleri olduğu için yüzde doksan kafa ölçüsüne uyabilmekte. Fakat kafa şekli çok farklı olan kimselerin telaşlanmasına gerek yok. Medikal peruklar kafa ölçünüze göre ortalama yedi ila on iki iş günü arasında yapılabilmekte. Bunu yaparken kafa kalıbınızı çıkartıyoruz. Ayrımlarınızı belirliyoruz. Saç uzunluğunu ve yoğunluğunu tespit ediyoruz. Ondan sonra bir imalat yapılıyor. Kafa ölçüsünün büyük olması ya da ekstra küçük olması sebebiyle ekseriyetle bu yapılıyor. Öbür türlü profesyonel işletmelere ziyaret ettiğiniz zaman onlarca peruk modelini size deneyip kalıpları test etmeniz, saçın uzunluğunu test etmeniz söz konusu. Bunları yaptıktan sonra eğer mutlu olmuyor iseniz kafa ölçünüze göre yeni bir medikal peruk imalatı belirli bir süre zarfı içerisinde yapılabilmekte.